Majesteleri, müsaadenizle payitahttaki patlamalarla alakalı malumatım var.
Nedir?
Bulgar, Ermeni ve Rum kiliselerindeki patlamaların paşalarınızın emri üzerine yapıldığına dair emir vesikası. O elinizdeki bir nüshası. Aslı elimizde. Eğer derhal meclisi açmazsanız gazetelerde neşredilecek. Ermeni, Rum ve Bulgarların katline mani olmak için Hristiyan dünyası birleşecektir. Şimdi majesteleri, ya arzumuzu yerine getirirsiniz ya da paşalarınızın aldığı bu katliam kararı karşısında cihanın göstereceği tepkiyi izlersiniz.